Çanakkale içinde vurdular beni Çanakkale içinde 已经。 ben gidiyorum düşmana karşı içinde bir dolu testi Çanakkale içinde sro sütle Çanakkale içinde sro sütle Altında yatıyor aslan tuyor aslan yine memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır, huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra Artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.